Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir projeyle beraberiz. Öncelikle sesim için kusura bakmayın maalesef. Video çekmem gerekiyor ve sesim şu sıralar gidik. Bunun için şimdiden özür dilerim, eğer rahatsız olursanız. Şimdi projeye nasıl kayıt olunacağından bahsedeceğim. Kayıt olmak için açıklama kısmında size vereceğim linkten buraya girip Start Now kısmına basmanız gerekiyor. Buraya bastıktan sonra sizleri direkt projeye atacak zaten ve burada da projeyle alakalı mesajlar mevcut. Bunların hepsini okuyabilirsiniz. Sonraki dediğiniz zaman burada ASSAI'ye minimum para yatırma tutarının 15 dolar, minimum para çekimin 2 dolar olduğundan bahsediyor. Para çekme işleminin 1 ila 3 dakika arasında da hesabımıza geldiğinden bahsediyor dostlar. Burada 1000 ASSAI madeni parası 2 USDT karşılığında değiştirebiliyor. Yani 500 ASSAI 1 dolara tekabül ediyor. Onu da söylemekte fayda var. Hangi paketlerin günlük olarak bize ne kadar kazandırdığını da yine aynı şekilde burada görüntüleyebiliyorsunuz. Onun dışında referans kazançları var. Bakın 5'li referans sistemi mevcut. Totalde baktığınız zaman %13'lük bir referans kazancına sahip oluyorsunuz dostlar. %11, %10, %15 pardon. Burada da görüntüleyebilirsiniz. Birinci kişiden %8, ikinciden %3, üçüncüden %2, dördüncü ve beşinciden %1 kazanıyorsunuz totalde. Para birimi sıralamaları yine burada mevcut. Onun dışında zaten çok fazla bir kayda değer bilgi bulunmuyor dostlar. Şimdi ben yüksek bir miktarda yatırım yapmadım tabii ki. 15 dolar yatırdım. Bir de üstüne 1000 asayımız var. Bunu zaten çevireceğim birazdan. Yatırım yapmak isteyen arkadaşlarımız gelip burada 15 asayısını yatırması gerekiyor öncelikle. Bir de şöyle biraz büyüteyim ki herkes görebilsin. Evet. Şimdi burada 15 asayımız var. Güncelleme kısmına basıp burada görmüş olduğunuz paketlerden satın almamız gerekiyor. 15 dolarlık olan paketten satın alabiliyorum. Şimdi satın al dedim ve 365 gün boyunca bizlere 24 saatte 1000 ASSAI token kazandıracak ve bunları USDT'ye çevirdiğimiz zaman 2 dolar olarak günlük çekim yapabileceğiz. Güncelleme kısmından da bu kadar meblağa da gelip buradan görmüş olduğunuz paketleri satın alarak hızlandırmada yapabiliyorsunuz dostlar, haberiniz olsun. Şimdi burada ASSAI USDT kısmına basıp tümü deyip buradan Tether'a çevirip bunun çekimini yapabiliyoruz. Geri çekilme kısmına basıyorum. Burada tabii bir giriş şifresi belirlememiz gerekiyor. Hemen onu belirleyeyim dostlar. Şu şekilde onaylama kısmına bastım. Tron olarak çekebiliyoruz. 7.39 Tron. Para çekme adresimizi yazacağız. Para çekme adresimi yazdım. Tümü diyorum. Güvenlik şifremi yazıyorum. Ardından onaylama kısmına bastıktan sonra direkt çekimimiz gerçekleşiyor dostlar. BEP20 ağından USDT şeklinde de ödeme alabiliyorsunuz Tron olarak da. Burada kısma bastığınız zaman da çekimlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Aracılık cüzdanı kısmından para çekimlerinizi burada görüntüleyebiliyorsunuz. Çekimi başarıyla yapmış olduk.
Burada işte para çekme işleminin yalnızca 1 ila 3 dakika arasında hesabımıza geldiğinden bahsediyor. Mali kayıtlar kısmına bastığımız zaman dediğim gibi burada yatırımlarınızı, çekimlerinizi, ASSAI token dönüştürmelerinizi vesaire görebiliyorsunuz. Davet etmek kısmına bastığımız zaman da tekil olarak buradan referans linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz dostlar. Arkadaşlarınızla paylaşın kısmına bastığımız zaman da bu şekilde buradan gelip kendi Telegram kullanıcılarımıza buradan referans linkimizi atıp buradan takımımızı oluşturabiliriz. Haberiniz olsun. Onun dışında zaten çok fazla bilgi burada yer almıyor. Bunu da söylemekte fayda var. Giriş ve güvenlik şifrenizi buradan değiştirebiliyorsunuz. Beyaz bülten kısmına bastığınız zaman da bu şekilde white paper'ı çıkıyor sistemin. Bunu da söylemekte fayda var. Müşteri hizmetleriyle iletişime geçmeyi de buradan yapabiliyorsunuz. Telegram yardım hattıyla ve grubuyla iletişime geçebilirsiniz. Takım referans istatistiklerinizi buradan görüntüleyebilirsiniz. Liderlik tablosunu buradan görebiliyorsunuz. Uygulama bu şekilde, açıklama kısmından sizler de ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdilik proje hakkında sizlere söyleyeceklerim, anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum dostlar. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür projelerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.